Valla bak inan ben bir şey bir şey anlatacağım Arap olayım ya.
Mehmet abi fazla yersen miden kurur.
E, peki şekerli çay.
Çeke, şekerli çay.
Ne kan, kan kanım çekiyor. E, ne ne?
Şekerli çay, çay aynı şekilde Mehmet abi kanı kurutur.
Lan sen doğru mu söylüyorsun?
Tabii ki.
Doğru.
Tabii tabii Mehmet abi.
He sen niye şeker atmıyorsun niye?
Ben işte kanın kurumasın diye Mehmet abi. Ya aklını çalıştır Mehmet abi, aklını çalıştır.
La, la, lan sen doğru mu söylüyorsun?
Tabii abi tabii.
Tamam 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 su şimdi tamam.
Annen, annen niye gitti Mehmet abi rahmetli?
He niye niye?
Niye gitti?
Çaydan mı?
Çaydan, çok yemek yemekten, anladın mı? Fazla yemekten, aşırı yemekten ye ama az ye. Sen, sen ne yapıyorsun? Ondan yiyorsun, bundan yiyorsun, Ali'ye gidiyorsun, Veli'ye gidiyorsun. Ne oluyor Mehmet abi? İster istemez. Hop.
Yani böyle lüp lüp.
Başınız sağ olsun.
Yani biraz göpü böyle hop.
Hop. Heh.
Lo, lozba lozba.
Heh, lozbağı gibi.
He.
Ya şu kafanı çalıştır.
Şey.
Evet abi seni seviyor.
Öyle, lan, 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 lan sen doğru mu söylüyorsun doğru mu?
Çok seni seviyor ha.
Doğru mu?
Senin hayranın sana bayılıyor. Sana bayılıyor.
Yoksa gidecek, rahmetli gidecek kadın mıydı? Kim derdi ki ne? Kim derdi ki ne? Değil mi Mehmet abi?
Allah'ım.
Azize Bucak rahmetli olacak. Kim derdi? Heh, söyle abi.
Ahmet, lan bir şey yapsam. Bana bir şey olmuyor niye?
Öyle deme ama öyle dersen olur.
Ha?
Günahkar olursun. Öyle deme.
Lan bir şey olmuyor. Bak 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 gözünü. Bana bir şey olmuyor niye?
Nereden biliyorsun? Belki de kansersin.
Ha.
Nereden biliyorsun?
Lan değil mi?
Tabii. Yarın tıp diye lamba sönerse ne yapacaksın?
Allah'ıma.
Ya dikkat et baba kendine ya.
Değil mi? De, değil mi? Serhat polis mi kurtaracak beni?
Ya baba. Ben mi kurtaracağım? Allah'tan başka kimse kurtarmaz seni.
Ha, ha değil mi?
Tabii.
Ama bir dakika bir şey daha bir dakika.
Ha abi.
Ben sana bir şey yapayım.
Söyle abi.
Farz et beni e, polisler cezaevine attı.
He.
Ne olacak? He he he.
Cezaevine attı.
Farz et orada yattım ben.
E ne olacak Mehmet abi? Dört duvarın arasındasın. Ne çoluk var, ne çocuk var, ne baba var, ne ben varım, ne hanım var.
Tamam. Ha.
Ne para var.
Ye, yemek yemek.
Yemek de parayla orada Mehmet abi. Orada yemek de parayla.
Allah yani ye, ya bir dakika. Ye, ye, yemek de mi parayla?
Yemek de parayla abi. Öyle bedavaya yemek var mı Mehmet abi? <laughs> Sanki kırk yıl yemiş gibi üzüldün. Niye?
Değil mi Rabbim?
<laughs> Veysel abi. Aleykümselam abi. Sanki kırk yıl hapis yemiş gibi üzüldün. Niye? Sen dışarıdasın.
Eyvallah ama.
Allah içeride olana yardım etsin abi.
E, tamam.
Değil mi?
La?
Abi hoş geldin. Ne lazımdı abime? Bak
Vay be ha? Lan sen ne?
tabii Mehmet abi. Ne baba ne baba ne anne hiç kimse yok.
Ya kurtarmaz kurtarmaz.
Abi senin bir suç işlediysen seni kim kurtarabilir?
Vallahi he?
Tabii abi ya.
Vallahi.
Abi istersen milletvekili oğlu yine kurtaramazsın.
E?
Bitti. Kim kurtaracak seni?
Allah'ım korkmaya başladım.
İşte o yüzden o yüzden <clears throat> yapmayacağız.
Allah'ıma yemin ederim. E, tamam tamam tamam.
Anladın mı?
Tamam.
Zaten bir sefer vukuatın var. İkinci sefere savcı direktmen içeri atar seni.
He ya savcı içeri atar mı beni?
Direkt ikinci kez. Çünkü niye içeri atar?
Tam ki düşsün ya. He he.
Çünkü niye biliyor musun Mehmet abi? Sen bir sefer sen suç işlemişsin ya bir sefer.
He niye? E?
İkinci bir suçu işlediğin zaman Mehmet abi seni içeri atıyorlar.
A, a.
Tabii. <laughs>
Ne güzel abi.
Hanginiz üç dakika yerlisiniz abi? Şöyle kabarttın, anladım sen büyüksün abi. Memleket nere abi? Buralı mısınız? Tarsus'un yerlisisiniz abi.
Cezaevleri doldu mu? Doldu mu?
He?
Doldu mu?
Bir kişilik yer var şu an sadece.
E bu Ataşoğlu'nun karşısında var bir tane.
Evet, evet şu an bir kişilik yer var.
Abi sağ olsun gider misin?
Tam başka başka nerede var?
Bir de Tarsus'ta var, Erdem'de var.
Ka kaç tane?
Bir bana versene abi.
İkişer ikişer çok yer çok sıkıntı yok.
Çok mu?
Yerde sıkıntı yok.
Çok.
Ha, istediğin bir yer varsa seni gönderirim oraya.
Altına tişört var abi.
Allah Allah etmesin.
Tişört üstü gibi daha iyi.
Allah var ya kimseyi düşürmesin.
Amin.
Kese özellikle güzel abi.
Allah kimseyi düşürmesin.
Yüzüne de gitti renk. Bunun altına biraz açık renk giydiğinde var mı abi?
Tamam. Tamam.
O yüzden Mehmet abi hareketlerimize dikkat edeceğiz.
E tamam tamam.
Mevzuları kapatacağız.
Tamam tamam. E, e, de, evet evet.
Anladın mı? Vallahi
Evet.
Yok yarın bir
direkt ben cezaevine atarlar.
Ya öksürme öksürmüyorum.
Yo öksürdün mü de yok Mehmet abi olma.
canın sağ olsun abi ya. Senin gibi yakışıklı bir abi tanımış olduk.
<clears throat> Öksürmek var, öksürmek var. Sen öksürmüyorsun.
Ayıp bir yere göndermem.
<clears throat> Yapıyorsun. Onu yaptın mı olmaz.
Abinin dövmelerine bayıldım abi.
Yani şey bu.
Güzel. Hoş dövmeleri.
Ya gördüm.
Ne gördün abi?
Çok kirli.
Kanları.
Muazzam güzel.
Ne gördün abi?
Bir yeli abi. Bak benim ismimi gördün mü abi?
Abi onun neyi ya? Bizi ne ilgilendirir Mehmet abi ya?
Bir tane sana siyahından verek.
Ha Mehmet abi.
Siyah da sana güzel gider.
Bize ne? Bize ne? Mal senin mi?
Ha bir ya, bir dakika bir
E sana ne?
Abi devam etmeyelim.
dakika.
Ben muhabbetimi yapayım.
Bir, yani bana mı verecek?
Ya sana ne sana ne?
Baba ha, bir dakika.
Ya saçmalıyorsun bazen ha Mehmet abi.
A, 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 bir dakika sen anla. Bir dur anlamaz.
Vallahi bazen sen.
Yani bana mı verecek?
Ya Mehmet abi yok öyle bir şey yok. Onu kapat bu konuyu kapat ya.
Ee?
Gel abi ben sana
E değil mi?
E sana ne o zaman abi?
birkaç renk vereyim abi.
Ha ha.
Niye? Sana ne abi?
Ha değil mi? Ya. E,
Çok ayıp ama ya.
Bir tane siyahından vereyim mi?
değil mi ya?
Çok güzel bir siyah var. Kaliteli özel. Hadi görüşürüz abi.
He vallahi he.
Sana mı verecek sanki ya? Biraz aklını çalıştır Mehmet abi.
He doğru he.
Biraz kafanı kullan ya.
Ha.
Kumaş.
Değil mi? Vallahi vallahi ya.
Tabii ya.
Doğru yani.
Abi öyle bir siyah abi. Elle kullanımı.
Sıkmana gerek yok. Yok yok.
Hoş.
Bak sıkmana gerek yok
Bir tane.
Sıkmıyorum ki
ya.
Hem o taraf kumaşı abi.
abi. Normal tutuyorum.
Aynı bedenler aynı abi. Hiç sorun yok. Bedenler aynı abi.
Terlemişsin sen niye?
He.
Acı mı geldi?
Aynen ben de şaşmaz abi.
Yok güzel yemek güzel.
Afiyet olsun.
Lan sen kurtarmaz mısın benim cezamı düşsem?
Pantolon da lazım mı abi? Pantolona bakalım mı?
Sen sen kurtarmaz mısın beni?
Bir tane de pantolon.
Ben mi?
He.
Bir de pantolon alalım. Bir gör abi.
Ben de kurtaramam.
Yine sen
Ben ne yapabilirim ki?
Kurt, bak ya.
Mehmet
Bak göstereyim abi.
Lan sen kurtarmaz mısın beni?
abi ben... Abi ben nasıl kurtarayım? <laughs> Mehmet abi ben nasıl kurtarayım?
İçini doldurur. İşi çok.
Sen şimdi bir suç
Kurtarmam.
Bir tane alsana abi.
işlemediysen
E.
İndirim de şu an yüz yirmi liraya.
kurtarmaya çalışırız.
E onu diyorum işte.
Ha o ayrı. Bir suç işlemediysen kurtarmaya çalışırız.
Yok he.
Ama bir suç işlemişsen, suçun varsa
Ayakkabını da gömleği de iyi göster. Bak siyah lacivert görüyorsun.
E.
ona ben değil, kim olursa olsun yardımcı olamaz.
Tam senin bedenin abi.
Anladın mı abi?
Kitap gibi olur abi sana. Biraz fakir gibi.
Kim olursa olsun yardımcı olamaz.
Paçayla ben yaparsak tutalım abi
Kimse bir şey yapamaz.
Tamam, tamam.
gömleklerini.
Aklını çalıştır.
Bak şu gömleği nasıl güzel gösteriyor abi.
Tamam.
Kafanı kullan.
Tamam.
Efendi ol,
Kemerini taktın mı?
Tamam.
terbiyeli ol.
Tamam.
Ayakkabını giydim bak şunu nasıl güzel gösteriyor.
Bak burada yediğin bir ekmek var. Evde çoluğun çocuğun var.
Aa, aha. Bak değil mi?
Sen istiyor musun abi gömlek?
Heh.
Yarın ondan da olacağım.
Ha, on, ha onu diyorum.
Bak ondan da olacağım ha.
İndirim özel. E, yüz kırk dokuzdan sana düştü.
O kesildi mi çocukların rızkı kesilir.
Değil mi? Artık musluğu kapatırsın.
üç tane indirim var abi.
Musluk kapanır.
üç tanesi üç abi.
Sen cezaevinde olursun. Açık olsa sen cezaevindesin.
Değil mi? Artık çay da vermem, su da vermem.
Tabii.
Aynen.
Yemek de vermem.
Kafanı çalıştır Mehmet abi.
Para da vermem.
He?
Kafanı çalıştır.
Ha, değil mi?
Şöyle iki yüz yirmi olsun
Tamam mı abi?
Ya.
abi.
Ya.
Peki. Yüz yap. Başım üstüne abinin canı sağ olsun.
Aklını çalıştır Mehmet abi.
Başka bir arzun var mı abi? Yok.
Ak, aklını çalıştır.
Abi. Abi doğum günü kutlu olsun. Kaç yaşına bastın abi? yirmi sekiz mi?
yirmi sekiz mi oldun abi? O zaman senin bir doğum günü pastanı yememiz gerekiyor abi.
Ya. Doğru, doğru karı doğru. Ve örnek al işte örnek. Bir şey, bir şey izattı bana burada.
Hayır, biz onun doğum günü pastasını yiyeceğiz abi.
Burada bir şey yapıyor ya.
Ahmet abi şurada mısın Ahmet abi?
Yapıyor yapıyor. Abi hayırlı olsun.
Ya yapıyor değil mi?
Bereket versin abi.
Şimdi abi, şimdi senin pastanı yememiz gerekiyor.
Yok bir şey yok, bir şey yok.
Sen bir pasta parası atacaksın abi.
Yok bir şey yok.
Pompa.
Adet bir pastanı yememiz gerekiyor.
Ya. Ya.
Gönlünden kopsun.
Ben dedim sana.
Bugün bugün biz duyduk abi. Artık gönlümüzü yap abi.
Tamam mı? Hadi.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler.
Niye?
Abi saygılar.
Abi iyi günler, saygılar abi.
Biliyorum lan, biliyorum, biliyorum.
Sağ olun.
Gönülleri olsun işte diyoruz.
Film adamsın Mehmet abi var ya.
Yapıyor ya. İnkar etme, yapıyor. Yapıyorsun değil mi?
Abi pastamızı vermediler ya. Pasta istedik, pastamızı vermediler.
Lan inkar etme, yapıyor.
Ben ne yapayım dayıcığım? Ya senden bir şey rica etsem onu yapabilir misin?
Mehmet abi. Şöyle bir şey söylesem ben sana.
Benim için varsa gitmedi. Muhammed'i aşağı gönder.
Ee, şu senin para olayından birazcık Cihangir'e versek olur mu?
Beyaz gömlek sen gitmiyorsun. Sen gitmiyor. Tamam sen yürü.
Abi hoş geldin.
Tamam ben abi bakarım.
Olmaz.
Niye abi?
Hoş geldiniz, merhaba.
İstemiyorum.
Hoş geldin abi.
Ona ver canına bana ver.
Tam, tam sana vereceğim.
O onun hakkı değil. Değil onun hakkı değil.
Bir siyah ben takım bir ya beyaz şurada mevcut.
Tam sana vereceğim, sana vereceğim. Yani ben diyorum ki ne bari hani beş yüz geliyor ya, yüz lirasını Cihangir'e çıkarsak.
Açsana oradan buz mavisi. O an dünküler var ya geniş.
Çok çok.
Ha, ne kadar mesela verek?
Çok. Beş lira onlara ver yeter ona.
Beyaz siyah gönderdim, beyaz yok.
E bir sigara parası ver yeter ona.
Sen tam bana siyah
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Abi İtalyan kesin güzel bir siyah vereceğim.
Ne?
Ya bak.
Abi ben güzel bir şey vereceğim.
Aşk olsun. Ben bir şey mi yaptım ya?
Diyor uygun.
Önüne bak diyorum, ben bir şey demedim.
Hem uygun, ben sizin anladım uygun olsun diyorsunuz bana.
Değil mi? O bak.
Hem uygun olacak hem de güzel olacak.
yüz lira vermeyek mi Mehmet abi?
Yok.
Kardeşim de konuşma mı yapacağım?
Yok.
Merak ettim konuşmam.
Ha?
Nasıl bir konuşma?
Yok istemiyorum.
Niye?
İstemiyorum.
on Kasım konuşmasında.
Ama o da gariban mesela Mehmet abi.
Yok.
Kardeşim ya çok seviyoruz.
O, ona ona ver canına bana ver.
Onun, onun için de geldim yapacağım.
Yani sen diyorsun ki yine benim param bir lira da olsa Cihangir'e
Memleket nere abi?
Evet.
gitmesin.
Yazık benim çoluk çocuğum var.
Öyle mi diyorsun yani?
Neresinden abi? Ben de Mardinliyim abi. Hemşeriyiz. Bir dik durur musun sana zahmet?
Cihangir'e gitmesin diyorsun öyle mi?
Şey, kusura bakma gözlerim doldu ya.
Senin omuz geniş.
Hayırdır yine duygusala bağladın ya?
A, Tuğçe, Tuğçe, Tuğçe ufak.
Sen şunu çıkarmışsın sana zahmet. Baksana abla.
Ahmet, Ahmet, Ahmet.
Bence o çok güzel. Bir aynaya bakar mısın?
Tuğçe ufak.
Bir darını verebilirim de seni sıkmaz mısın?
Allah bağışlasın abi.
Bir küçüğü vereyim.
Evet abi.
Ya Sinan bu kusura bakma.
Bir küçüğü vereyim abi. Daha iyi olur. Sen çıkartır mısın?
Şey, sağ ol sağ ol.
Ben başlamış. Beyaz.
Tamam hemen normale dön, video çekiyor çünkü kapat.
Large. Beyaz değil değil. Buz mavisi. Large beyaz yok.
Hı, başladı yine.
Yok bir şey yok.
Sana zahmet onu çıkartır mısın? Ben sana ee, tam oturanı vereceğim.
Sen diyorsun ki yine benim kızım var, çoluğum
Spor şık gömleğin
He
çocuğum var.
kolu gömleği İtalyan kesim
he.
Tamam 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 vermeyek.
takımımızda var öyle.
Anladım anladım Mehmet abi.
He evet he.
Demek istediğini çok iyi anladım.
Gömleği var mı?
Böyle.
Kravatın var mı?
Cihangir'in diyorsun kimsesi yok. Zaten ona dev, devlet devlet bakıyor diyorsun.
Dev, devlet bakıyor ya. Devlet bakıyor.
Yok mu? Peki.
Bir de biz mi bakak diyorsun öyle mi yani?
Ha, babanın kravatını tak bence.
Tamam. Tamam öyle yapalım abi.
Ben çok iyi bir insanım ben niye böyle?
Omuz çok güzel oturdu.
Efendim abi?
Bu da saat ve gömlek
Çok iyi insanım.
Sen mi abi?
görünüyor.
Gerçekten iyi bir insansın abi.
Mendili yoktu. Cebi de mendil oluyor bak.
Ahmet, Ahmet ben sana doğru söylüyorum.
Bu şekilde dört şeyde.
Gerçekten gerçekten iyi bir insansın Mehmet abi.
Vallahi.
O yüzden seni herkes seviyor Mehmet abi.
Baksana senin omuzların çok geniş.
He?
Omuzların geniş olması avantaj.
Herkes seni seviyor.
Bir de anne
Sağ olsun. Ha.
Yok abi tamam bitti ben tamam.
Değil mi abi?
Tam doydum ya.
<laughs>
Ahmet kap küçük kap krizi geçiriyor.
Allah sana söyleme. Bize gelenler mutlu olsun.
Gidersin vallahi gidersin.
Baba ben samimi
Tam bir aldım.
Vallahi gidersin.
sana sam, samimi
Onu da
Vallahi
diyorum ha.
e,
gidersin Mehmet abi.
Doydum bana tamam.
Çok şükür.
Yok abi tamam.
bir saat unutacağım. Burada lokma payı var.
Lan nereden bildin?
Neyi?
Daha bir tane sana gider mi? Ta, nereden bildin nereden?
Belli çünkü boşluk var daha.
Hı.
Gider değil mi?
He Allah'ım. Yok oğlum tamam duydum ben. Tamam. Yok valla şiştim.
Karar ver. Gider mi gitmez mi Mehmet abi?
Vallahi gider vallahi he.
Gider değil mi?
He vallahi.
<laughs>
Şey kaynanan benim gibi mi?
He?
Anne, kaynanan kaynanan.
Yo normal.
Nasıl ya benden zayıf mı?
Senden zayıf tabii.
Anneni gördüm ben senin.
He.
Gördüm.
beş yüz elli abla.
İşte öyle babam, babam benim. Öyle.
Ne yapacağım Mehmet abi işte.
Bak unutma ha. otuz üç jet otuz üç.
Heh.
Bak bana, bana mı vereceksin?
Ee, beyaz gömleği abi.
Yo yemek yiyelim.
Siyah. Kolu kısayla. Kolu kısayla.
Ye ye Ahmet. Ahmet afiyet olsun.
Onları çok sana small veriyorum.
Doyuyor mu? Doyuyor mu?
Elhamdülillah tamam mı?
Ona ben gömlek taratma yazıyorum tamam mı abi?
La babam ne dedi? Bak. Ben babama söyledim. Ama bana diyor ya Mehmet tantuni yer misin?
Ha.
Diyor, babam diyor ye diyor, ye diyor.
Niye?
He ye diyor he.
Yedin zaten.
Yok yok anlamadın sen anlamadın. Mesela yemek buraya geliyor ya.
Ha.
Biz burada tantuni ye diyor ya. Babam diyor ye diyor, ye diyor.
Ha anladım.
Ye diyor he.
İnşallah lastiğimiz patlamaz abi. Bir yanına gelsen bedava lastik isterim hadi.
Ahmet babam çöktü lan.
Nerede yediniz abi?
Ahmet babam çöktü. Şey görün yürüyemiyor artık.
Bekleriz demiyorsun abi.
Ama bana bak. Şş, şeytan gibi ha.
Lastik hediye ederim demiyorsun ha.
Şeytan gibi.
Baban mı?
He.
Cin gibi değil mi?
He lan. He.
Her şeyi biliyor.
He biliyor, biliyor he. Biliyor.
Ama daha iyi babanın böyle senin kurnaz olması, babanın ayık olması çok iyi bir şey.
He biliyor, biliyor ha. Biliyor ha biliyor. Biliyor he.
Öyle değil mi? <laughs>
Vallahi vallahi. Ahmet lan. Bak sen buradasın bak. Bak ben kaçmadım. Kaçmadım gitmedim. Bir şey diyeceğim sana. Ama doğru söyle lan. Ben toprağımda bir şey yiyecek mi? Fare falan yılan yiyecek mi?
Öldün de ona.
He. Bak doğru söyle doğru söyle.
Allah bilir. <laughs> Allah bilir.
Bil, bilmiyorum bilmiyorum.
<laughs> Allah bilir. Ben şimdi <laughs> ne desem.
Ben de
Senin Allah'ını severim.
Sağ olsun.
Baba hiç vaktim yok.
Abi eyvallah çay kahve bir şey.
Hiç vaktim yok.
Vallahi.
Görüşürüz.
Ya Allah seni mesut etsin. Yemek yiyelim.
Ne yapıyorsun?
Sağ, sağ vereceğim bir şey.
He? Daha sonra.
Ben vereceğim, ben vereceğim, ben
Ben ko- şu an bir
hani
vereceğim.
koşturma içerisindeyim.
tatlımız diyor.
Tamam.
<laughs> He?
Hani tatlımız diyorlar ya abi.
Tat, tatlının en kalitelisini getireceğim.
Allah mesut etsin.
Tamam.
Getiremezsem götürürüm şeye. Şehir, şehri Antep'e.
Yaylaya. He Allah razı olsun.
<laughs> Orada yediririm.
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Tatlımız da vermiyor Mehmet abi. Ben çeken üç haberi yok.
Ahmet abi. Şey bir şey sorayım.
Efendim abi.
Sen burayı bırakmayı düşünüyor musun?
Yok.
Yani düşün, iyi biliyor musun?
Ölene kadar buradayım ben.
He?
Ölene kadar buradayım.
Şey, bak doğru, doğru, doğru söyle.
Ölene kadar buradayım.
Doğru mu?
Hı hı.
Doğru.
Hı hı.
Ya Malatya'ya gideceğim tekrar.
Yok.
Ha gitmeyeceğim. Peki tamam, tamam.
Yok.
Ölünce kadar burada. Peki tamam.
Buradayım ha.
Tamam sağ ol.
Neyi hesap ettin?
Yok bir şey hesapladım ben. Bir şey bir şey hesapladım.
Söyle hele ya.
Ya?
Ben biliyorum da yine sen, sen dinden duymak istiyorum.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ben diyecektim ben arkadaşımı kaybettim. Gitti.
Ha, para gitti yani değil mi? Para mı?
Seni seni kaybettim.
<laughs> Hı.
Gitti.
Vallahi vallahi ya.
Ben gidersem seni de götürürüm.
Ahmet lan sen bizim eve gelmekten çekiniyor musun?
Hmm.
He niye? Bir dakika yani niye?
Abi çoluğun çocuğum var, kızım çocuğum var.
Ya e, tamam e ne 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 yani e, bir şey mi olacak?
Gelmem uygun olmaz. Olacağından değil, ayıp olur. Gelirsem de, gelirsem de hanımı alır gelirim.
Lan ne gibi ne gibi? Ha tamam ha tamam tamam.
Anladın mı? Hanımla geldiğim zaman çekinmem.
Ha değil mi?
Tabii.
Lan gel çayını suyun yemeğini. Ne yani ne? E ne oldu ya?
Tabii indiriyorsun ya.
Yok değil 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 değil.
Çağırırsın.
Değil ondan değil. Ba bana vallahi ondan değil.
<laughs> Hadi Allah.
Yok vallahi yok. Değil ondan değil.
<laughs> Ne ya be?
Yok on, ondan değil. Değil var ondan değil.
Sevdiğin için değil mi Mehmet abi? Arkadaş olduğun için.
Evet evet. Evet.
Sular. Mehmet abi. Mehmet abi bundan sonrası hiç su olmayacakmış biliyor musun?
E, gebeririz ama. Bana geberir gideriz. Değil mi lan? Doğru ha. Allah'ıma. Allah'ıma yemin ederim. Doğru ha.
Türkiye'de sular bitiyormuş artık.
Hep samimi diyorum ben sana. Allah.
Amerika, Amerika Türkiye'nin bütün sularını kesmiş.
Bak görüyor.
Hortumlarını kendi şeylerine sokmuş. Ülkelerine.
Ya.
<laughs> Nasıl olacak Mehmet abi?
Ya vallahi ya. E kurban ya ya.
Amerika'ya ne diyorsun? Amerika bir...
Suyu niye bitirmedin?
O kadar, o kadar içtim Mehmet abi.
Bitirmedin. Vallahi.
Ee, canım istemedi.
Bu ne Ahmet bu ne?
Çocuğun düğünü var, davetiye bıraktı.
He he vallahi.
Ee,
Ahmet. Ahmet.
Bunu ikram edeyim sana. Güzel olsun sana. Vallahi sana bu en güzel. Kapanış kardeşim.
Ahmet. Bende kar var ha.
abi bizde de var kart.
Lan şey basan. Dua ben şey ölmüyorum ha.
Allah korusun.
Allah'ıma yemin ederim ha.
O kadın seni çağırdı, niye gitmedin yanına?
Söyle görmedim ben.
Güvenmedin değil mi? Aferin, herkese güvenme.
Vallahi görmedim. Allah'ıma görmedim yok.
Ama yine kadın kalktı.
Hep de, dedim söyledim, söyledim lan babama, babamla yine söyledim.
Öyle mi?
He.
Ne dedin?
Dedim taş bina Sedebe diyor. Kim bu diyor siktir et diyor ya.
<laughs> Kıskandı kıskandı seni.
Vallahi.
Abi.
Burak diyor kim ya?
Ne, ne dedin sen yenge?
Dedim ben dedim, dedim taş binadan çağırıyor dedim bir tane abla.
Hı.
Burak ne diyor, ne yapacaksın diyor.
He.
Burak diyor kim diyor ya.
Kıskandı seni, kıskandı.
Vallahi, vallahi.
<laughs> Mehmet'i kaybederim, elimden kaçar diye kıskanmış seni.